Bugün birlikte seni buradan uğurlarken hem senle hem bizi izleyen herkesle bir hayal kuralım isteyeceğim. Bir hayale gidelim isteyeceğim. Biraz sonra hem senden hem de bizi izleyen herkesten gözlerinizi kapatmanızı isteyeceğim. Gözlerini kapatabilirsin. Rahat olduğun bir şekilde bedenini bırak. Bir nefes alabilirsin. Çilem, şu anda bir ormanın girişindesin. O ormanda yürümeye başlıyorsun. Ormanda adımlarının seslerini duy. Etrafına bak. Burası senin ormanın ve nasıl bir orman? Bir gör etrafını. Yürümeye devam et. Hangi kokuları aldığını fark et bu ormanın içerisinde. Huzur içinde bu güzel ormanda yürümeye devam ediyorsun. Çok güzel bir ses duydun. Çok güzel bir ses. O sese doğru dön ve onun ne olduğunu fark et. Senin için anlamını fark et. Orman yolunda sesi de duyduktan sonra yürümeye devam ediyorsun. Kendini orada fark et. Sana nasıl hissettirdiğini fark et. Ellerini, kollarını, adımlarını, yürüyüşünü. Bir aksilik oldu ve bir çukura düştün. Yalnız başınasın ve şimdi oradan çıkman lazım. Yalnız başına oradan nasıl çıktığını şu anda yaşa. Ve artık çıktın. Yürümeye devam ediyorsun orman yolunda. Adımların devam ediyor. İleride toprağın üstünde bir tane kutu var. Kutunun üstünde de gelecek yazıyor. Kutunun kapağını kaldırdığında 15 yıl sonra yazıyor. Ve kutunun içine baktığında 15 yıl sonraki bir fotoğrafın var. Fotoğrafı kutusundan çıkart ve bir bak.
Fotoğrafta sen neredesin? Bu fotoğrafta sen nasıl gözüküyorsun? Bu fotoğrafta senden başka kimse var mı? Bu fotoğrafta kendine baktığındaki duyguların nasıl? Fotoğrafı yanına almanı isteyeceğim ve kendi ormanının yolunda yürümeye devam etmeni isteyeceğim. Hazır olduğunda bana, paylaş benimle evine ve şimdiki zamana geri dönebilirsin. Hazır olduğunda gözünü açabilirsin. Hoş geldin. Fotoğrafa kadar ilerleyeceğim seninle. Nasılsın önce onu sorayım.
İyiyim.
Sana iyi gelen ses ne sesiydi?
Ormanın içerisinde gezerken birinin seslendi. Öncelikle doğanın sesi, kendi ayak sesim. Daha sonra kızımın bana seslendiğini hissettim. O kadar ilginç bir şey ki hiç bunu mesela bilmiyordum mesela böyle bir şeyin olduğunu.
Bir anne diye seslenişini duydum.
Çok farklı. Evet, beni aradığını hissettim orada.
Peki, uzaklarda aramasın, yan yanasınız hep zaten. Ormanında yürüyorsun. O çukurdan nasıl çıktın?
Tırmanarak, tırnaklarımla, dizlerim kanayarak onları hissettim ben. Her tarafım yara bere içerisinde oradan tek başıma çıktım.
Hayatın gibi. Peki, devam ettin ve o kutunun içerisinde 15 yıl sonraki Çilem'in fotoğrafını gördün. Ama onu bana söyleme. Bu gece o fotoğrafı bir fotoğraf gibi çizmeni isteyeceğim bana. Yarın anlatmanı isteyeceğim. Yarın o fotoğrafla beraber buraya gel isteyeceğim ama fotoğrafın duygusunu sorayım sadece. Nasıldı?
Muhteşem. Gelecekteki Çilem ile ilgili bir fotoğraf yapmam istendi. Bu gece ev ödevim var ve gerçekten çok heyecanlıyım. Ev ödevini yapacağım. Gelecekteki çilemi çizeceğim. Hayallerimi çizeceğim. Bakalım.